Selamünaleyküm arkadaşlar. Suriye'nin başkenti Şam'dan hepinize selamlar. Şöyle kanal boş durmasın diye kısa da olsa bir video paylaşmak istedim. Ee, Arapça pratik yapmak isteyenler varsa aranızda e, Suriye bunun için gerçekten ideal bir yer. E, tabii şu an savaştan yeni çıktı bu insanlar. Ülke savaştan yeni çıktı. Daha e, toparlanma sürecinde. E, ufaktan yabancı öğrenciler de gelmeye başlamışlar. E, buranın en meşhur yeri e, Cami Ebin, Ebin Nur. Yani Ebu Nur Külliyesi. O şekilde biliniyor. Tabii şu an açık mıdır? Öğrenci alımına açık mıdır, değil midir? E, onu bilmiyorum ama e, düşünenler varsa tabii şu, dediğim gibi şu anki e, durumda e, çok güvenli olmayabilir. Ama ilerleyen zamanlarda e, gerçekten güzel bir ülke, güzel bir şehir e, Şam. Ürdün e, savaştan önce normalde insanlar e, Suriye'ye geliyorlardı dil öğrenimi için. Hem karayolu açık olduğu için e, ulaşım da kolaydı, ucuzdu. Hayat şartları da e, ucuz. Yani şu an Türkiye'ye göre zaten çok çok ucuz. E, savaşın patlak vermesiyle birlikte e, insanlar artık Ürdün'e gitmeye başlamışlardı. Hala Ürdün'e gidiliyor normalde. Ama dediğim gibi yani yavaş yavaş burası da toparlandıkça e, buraya da gelinebilir. E, biraz yani kaotik bir şehir. Sever misiniz, sevmez misiniz? Tabii onu e, ona sizin karar vermeniz gerekiyor. Ama ben sevdim gerçekten. E, güzel bir yer. İnsanları çok iyi. Yani savaştan çıkmış olmalarına rağmen insanların gözlerinde, yüzlerinde tebessüm eksik olmuyor. Çok cana yakınlar. Yani ilerleyen aşamalarda e, bir düşünün derim arkadaşlar. Yani ferdi olarak da gelebilirsiniz. İlla bir kursa gitmek zorunda da değilsiniz. Az çok böyle geliştirdiyseniz Arapçanızı. Yani burada gelip bir hafta bile kalsa, kalsanız yani. İki hafta artık neyse. Ee, onun bile faydası olacaktır kesinlikle. Yani şeye baktığınızda böyle herhangi bir dükkanın içerisine doğru bir bakın mesela. Ee, göz göze gelin şeyle, sahibiyle, işte çalışanlarıyla. Ee, direkt zaten gülümsüyorlar. Çağırıyorlar sizi içeriye. Ee, muhabbet edebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Yani bu gibi fırsatları değerlendirmek gerekiyor.
E, şu an Şam'dayız. Birkaç gün daha burada kalacağız İnşallah. Dediğim gibi yani kanal boş kalmasın diye e, kendimize hatırlatalım, unut, unuttur, unutmayalım diye, unutulmayalım diye e, böyle video çekmek istedim. E, ya şu an çok merkezi bir yerde değiliz yani Emevi Camii'ne çok da yakın değiliz ama e, ya burada denk geldi, burada çektim. E, sorularınız varsa arkadaşlar, burayla ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, biliyorsam cevaplandırmaya çalışırım. E, dediğim gibi birkaç güne dönüyorum. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.